Medyapım imzalı yeni iddialı bir yapım geliyor. Ben Annemin Rüyasıyım dizisinin detayları açıklandı. Now T V ekranlarında yayınlanacak olan ve yönetmenliğini Yunus Ozan Korkut'un yaptığı ve senaryosunu Özge Aras'ın kaleme aldığı dizinin oyuncu kadrosu ve hikayesi izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Dizinin başrollerinde Funda Eryiğit, Caner Cindoruk ve Zerrin Tekindor gibi ünlü isimler yer alıyor. Ayrıca dizinin kadrosunda Günay Karacaoğlu, Serhat Özcan, Gürsu Gür, Zeynep Özder, Azra Aksu, Sema Öztürk gibi başarılı isimler de rol alıyor. Kore dizisinden uyarlanan Ben Annemin Rüyasıyım dizisinin hikayesi çok etkileyecek. Lie After Lie isimli Güney Kore dizisi reyting rekorları kırmış ve büyük beğeni almıştı. Şimdi ise bu dizi ülkemize uyarlanacak. Dizide Funda Eryiğit, Ayşe rolünü canlandırırken Caner Cindoruk ise Kemal rolüyle yer alacak. Yeni dizi Eylül ayında Now T V'de.